sekizinci sınıf birinci dönem birinci matematik yazılı hazırlık videosuna hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir yazılı örneği çözeceğiz. Mini bir tekrar, mini bir hatırlatma. Yazılı örneğimiz videomuzun açıklama kısmında P D F olarak ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Benimle beraber çözebilirsin. Önce kendin çözüp sonra çözümlerini benden inceleyebilirsin. Her şey olabilir sevgili arkadaşım. Amacımız yazılılardan yüzleri yapıştırmak diyelim. Hızlı bir şekilde sorularımıza geçelim ve elimizde kalem, önümüzde notlar. Ne diyoruz? Gelsin sorular. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Güzel bir arkadaşım en küçük ortak kat sorusu. Şimdi burada diyor ki bize aşağıda uzunlukları birbirine eşit iki raf verilmiştir. Rafın üst kısmına on sekiz santim uzunluğundaki özdeş, özdeş oyuncak arabalar üç santim, alt kısmına ise yirmi santim uzunluğundaki özdeş oyuncak arabalar aralarında dört santim mesafe olacak şekilde dizilmiştir. Buna göre rafın uzunluğu en az kaç santimetredir diyor arkadaşım. Bak araba boşluk, araba boşluk, araba boşluk, araba boşluk. Hocam on sekiz burası, üç burası, topladık bu iki arkadaşı. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hocam yirmi bir santim, yirmi bir santim, yirmi bir santim, yirmi bir santim. Hocam yirmi burası, dört burası. yirmi ile dördü topladık yirmi dört. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Aynı anda başladık, aynı anda bitirdik. Raflarımızın uzunlukları birbirine eşit. Bana diyor ki arkadaşım yirmi bir ile yirmi dördü eşitle kardeşim diyor. E hadi eşitleyelim. Ne yapacaksın? yirmi bir ve yirmi dördün en küçük ortak katını hesaplayacaksın. Normalde eğer bir yazılı çözüyor değil de bir soru çözüyor, bir test sorusu çözüyor olsaydık pratik yöntemi kullanırdım. Direkt yirmi bir bölü yirmi dört yapardım ama maalesef arkadaşlar şöyle yirmi bir ve yirmi dördü yazacağız, çizgimizi çekeceğiz. Hadi başlayalım. Hocam ikiye böldük. Burası yirmi bir, burası on iki. ikiye böldük yirmi bir. Hocam on iki bölü ikiden altı. Hocam ikiye bölüyoruz. Burası yirmi bir, burası üç. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Hocam üçe böldük. Burası bir, burası yedi ve son olarak yediye bölüyoruz bir. En küçük ortak kat neydi? Mevcut tüm asal sayılarımızın çarpımı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı yedi diyorum. Hocam ikileri burada çarpıyorum sekiz. sekiz burada yazılıyor. üç çarpı yedi diyorum. Hocam burası yirmi bir. E sekiz ile yirmi biri çarpıyorum. sekiz çarpı bir sekiz. sekiz çarpı iki on altı. yüz altmış sekiz rafımızın uzunluğu olacaktır sevgili arkadaşlar. Rafımızın uzunluğunu biz burada yüz altmış sekiz olarak bulabiliriz. Güzel tatlı bir en küçük ortak kat sorusu dedik. İkinci sorumuza selamı verdik. Ne diyor şimdi ikinci sorumuz bize? İki tahta parçasının uzunlukları verilmiştir. Biri elli altı santim, diğeri yetmiş iki santim. Bu tahta parçaları hiç parça artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalar ayrılacaktır. Bak arkadaşlar ben bunu her zaman söylüyorum. Eşit uzunlukta bak, eşit uzunlukta böl, parçala, ayır, kes, EBOB arkadaşım, EBOB.
Eşit uzunlukta böl, parçala, ayır, kes, EBOB yapacağız. Bu tahtaların bir kesme işlemi on iki saniye sürmektedir. Buna göre tahtaların tamamının kesme işlemi en az kaç saniye sürer? Hocam biz burada elli altı ve yetmiş ikinin neyini alacağız? Ortak bölenini, en büyük ortak bölenini alacağız. Hocam ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümüz zaman burası yirmi sekiz, burası otuz altı. İkisini aynı anda böldü. Bir kez daha ikiye bölüyorum. Hocam burası on dört, burası on sekiz. Aynı anda böldüm. Hocam bir kez daha ikiye bölüyorum. Burası yedi, burası dokuz. Aynı anda böldü. Burada ikilerin hepsini çarpıyoruz. Ne diyeceğiz hocam? iki çarpı iki çarpı iki elde edeceğimiz değerimiz sekiz. sekiz ne burada arkadaşım? En büyük ortak bölen. Aslında her bir parçamızın uzunluğu sekiz, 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 sekiz. Ama bana parça sayısını sormuyor arkadaşım. Bana diyor ki bir kesme işlemi on iki saniye sürüyor. Buna göre toplam parçaların tamamının kesilmesi kaç saniye sürer? Hocam biz burada elli altıyı sekize böleceğiz ki zaten sekize böldük. Cevabını kaç bulduk? yedi. yedi ne arkadaşım? yedi parça. Bak bu önemli bir detay. yedi tane parça elde ettik. Hocam yetmiş ikiyi sekize böleceğiz ki böldüğümüz sonucu zaten bulduk. Hocam dokuz tane parça elde edeceğiz. Arkadaşlar bakın burada tahtamız var. Ben tahtayı bir kere kestim. Bak bir kere kestim. Kaç tane parça elde ettim? iki parça elde ettim. Bir kesme, iki parça. Bir kesme, iki parça. Hocam eğer yedi parça elde ettiysek burada altı kesme işlemi yapılmıştır. Hocam eğer dokuz parça elde ettiysek sekiz kesme işlemi yapılmıştır burada. Bunları topladığımız zaman toplam on dört kesme işlemi olacak. E hocam on dört kesme ve her bir kesmemiz on iki saniye sürdüğüne göre on dört ile on ikiyi çarpmam lazım. iki çarpı dört sekiz, iki çarpı bir iki, bir çarpı dört dört, bir çarpı bir bir. Topluyorum, sekiz geldi, altı geldi, bir geldi. yüz altmış sekiz saniyede bu kesme işlemi sürecektir diyebiliriz arkadaşlar. Yine tatlı güzel bir soru. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Tane tane. Burada da E B O B'umuzu alarak değerimizi bulmuş olduk. Geldik üçüncü sorumuza. Güzel bir soru, kaliteli bir soru. Aşağıda üç sıra haline yapılar verilmiştir. Bu yapıların uzunlukları santimetre cinsinden üç basamaklı. Bak bura önemli. üç basamaklı birer doğal sayıdır. Birinci yapının uzunluğu ikinin pozitif tam sayı kuvvetine, ikinci yapının uzunluğu üçün pozitif tam sayı kuvvetine, üçüncü yapının uzunluğu ise altının pozitif tam sayı kuvvetine eşittir. Buna göre bu üç yapının uzunlukları toplamı en az kaç santimetredir? Hocam önce birinci sıra için girelim. Bak birinci sıra için neydi? ikinin pozitif tam sayı kuvvetine eşit ve üç basamaklı en azı bulmam lazım. Hocam ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Çok işime yaramaz. Hocam ikinin altıncı kuvveti altmış dört. Hocam ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz. Hayırlı uğurlu olsun. yüz yirmi sekizi bulduk. Aldık cebe arkadaşım. Geldik buraya.
İkinci sıramız üçün pozitif tam sayı kuvvetlerine eşit. Burada arkadaşım hemen üçün üçüncü kuvvetini bir alalım. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Şu an çok bir işime yaramadı. Hocam üçün dördüncü kuvvetini alıyorum. seksen bir gene işime yaramadı çünkü üç basamaklı en küçük değeri bulmam lazım. Hocam üçün beşinci kuvveti seksen bir çarpı üç diyorum. üç çarpı bir üç, sekiz çarpı üç yirmi dört, iki yüz kırk üç. Hayırlı uğurlu olsun, bunu da aldık. Gayet iyi gidiyoruz. Üçüncü sıramız altının pozitif tam sayı kuvvetine eşit. Hocam altının karesi otuz altı. altının üçüncü kuvveti otuz altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. Elde var üç. altı çarpı üç on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hocam iki yüz on altı. Her şeyimiz bitti. Biz burada iki yüz kırk üçü, iki yüz on altıyı ve yüz yirmi sekizi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Toplayacağız. Hocam altı artı sekiz on dört. on beş, on altı, on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. dört ile ikiyi topluyorsun. altı, bir daha yedi, bir daha sekiz, dört, bir daha dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz beş yüz seksen yedidir arkadaşım. Gayet kolay, gayet yapılabilir bir soru arkadaşlar. Üslü sayıların kuvvetlerini temel kavramlarında bu şekilde bir tekrar etmiş olduk diyelim. Geçelim dördüncü sorumuza. İşlemsiz olmaz, olamaz, olamaz, olamaz. Üslü sayılarla işlemler yapacağız arkadaşlar. Dibine kadar gireceğiz. Aşağıdaki küpün açılımı verilmiştir. Küplerin yüzlerinde yazılı olan üslü ifadelerin çarpımları birbirine eşittir. Ya arkadaşım bunları çarpabilmemiz için önce tabanlarını bir eşitle. Hocam burası iki üzeri ikinin ikinci kuvvetinden iki üzeri dörde eşit. Hocam burası iki üzeri dört üzeri eksi birden iki üzeri eksi dörde eşit. Hocam burası iki üzeri ikinin eksi beşinci kuvvetinden iki üzeri eksi ona eşit. Hocam burası iki üzeri üçün üçüncü kuvvetinden iki üzeri dokuza eşit. Bak mavi renkle belirtilmiş olan küpümüzün bütün yüzlerini bulduk şu an. Hadi bunları bir kendi içerisinde çarpalım. Bak yazıyorum buraya. Hocam iki üzeri dört çarpı iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri beş çarpı iki üzeri eksi dört çarpı iki üzeri eksi on çarpı a eşittir. Tamam, bunu aldık cebe. Geliyorum diğerine. Hocam burada dördün üçüncü kuvvetini biz ikinin karesinin üçüncü kuvvetinden iki üzeri altı diyebiliriz. Buraya iki üzeri beşin karesinden iki üzeri on diyebiliriz. Hocam iki üzeri üçün eksi ikinci kuvvetinden iki üzeri eksi altı diyebiliriz. Hocam iki üzeri dördün eksi ikinci kuvvetinden iki üzeri eksi sekiz diyebiliriz. Bunları da bir çarpalım. Hemen yazıyorum. iki üzeri on çarpı iki üzeri altı çarpı iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri on çarpı iki üzeri eksi sekiz çarpı B. Harika. Şimdi arkadaşlar tabanlar birbirine eşitse üsler birbiriyle toplanır kuralını unutma. Buradaki değerlerimizi bu şekilde bir bulalım. Hocam dört ile dokuzu topluyorum burada. Ne elde ediyorum arkadaşım? on üç. on üçe beş ekliyorum on sekiz.
on sekizden burada onu çıkarttığımız zaman sekiz, sekizden de dördü çıkarttığımız zaman dört. Hocam iki üzeri dört çarpı A'yı elde ettik. Bu cepte. Geliyorum diğerine. Hocam bak şunları direkt götürelim mi? Hocam nasıl götürdünüz? Arkadaşlar tabanları aynı, üstleri topladım. altı ile eksi altıyı topladığımız zaman iki üzeri sıfır yani bir oluyor. O yüzden götürdüm. E, burada on var, on var. Elde edeceğim değerim yirmi. Hocam yirmiden de sekizi çıkarttığımız zaman iki üzeri on iki çarpı B. Bayağı iyi geldik arkadaşlar. Bayağı iyi geldik. Şimdi ne yapacağız? A bölü B'yi bulmak istiyorum. Önce her tarafı iki üzeri dörde bölelim. Hocam burayı iki üzeri dörde bölüyorum. Burayı iki üzeri dörde bölüyorum. Şu iki arkadaş birbirini götürdü. E bölme işleminde tabanlar birbirine eşitse üsler birbirinden çıkarılmıyor muydu? Evet hocam. A eşittir. Tabanlar birbirine eşit. on ikiden dördü çıkarttığımız zaman iki üzeri sekiz çarpı B. Amacım A bölü B'yi bulmak. Her tarafı B'ye bölmeye çalışıyoruz. Amacımız A bölü B olsun. A bölü B dediğimiz ifademiz iki üzeri sekize eşit oluyor ve bu şekilde de sorumuzun doğru cevabını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Tatlı güzel bir soru. Çarptık, böldük, her şeyi yaptık ya. Her şeyi yaptığımız güzel bir sorumuzu daha tamamladık. Beşinci sorumuz kareköke bir selam gönderelim artık. Kareköke geldik arkadaşlar. Güzel bir değer, güzel bir soru. Karekök yüz yirmi bir bir bardağımızın uzunluğu. Hocam karekök yüz yirmi bir on bir değerine eşit. Aşağıda özdeş bardaklar iç içe konularak bazı yapılar oluşturulmuştur. Buna göre yirmi bardak kullanılarak oluşturulan yapının yüksekliği ne kadardır? Hocam karekök dört yüz dediğimiz ifademiz yirmi olarak bulunuyor. Arkadaşlar bir bardağımızın uzunluğu on bir değil miydi? Tamam. O zaman şuradaki uzunluklarımız birbirine eşitse biz yirmiden on biri bir çıkartalım, dokuz bulalım. Hocam dokuzu da biz burada üçe bir bölelim. Her birinin yüksekliğine üç, üç, üç diyelim. Bak üç, altı, dokuz, on bir daha yirmi. O zaman bardaklarımızın iç içe geçmiş olan kısımlarının her birinin yüksekliğine üç diyebiliriz. Tamam. Kaç tane bardağı üst üste koyduk? yirmi tane. Hocam en altta bir bardağımız var. Evet, bardağı güzel çizmiş olmayabilirim ama siz bunu bir bardak olarak <laughs> canlandırın arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Bunun üzerinden gideyim mi? Şöyle bir bardak koydum arkadaşım buraya, tamam mı? Bunları yerleştiriyorum ama üst üste burada kaç tane olacak? on dokuz tane. Çünkü en altta bir tane bardağım var zaten. Hocam bu on dokuz tane bardağımızın her birinin yüksekliği birbirine eşit ve üç, üç, üç olacak. O zaman on dokuzu üç ile çarpacaksın. Elde edeceğin sonucu on bir ile toplayacaksın. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Elde var iki. üç kere bir üç. iki eklediğimiz zaman elli yedi. Hocam elli yedi, bir de en altta bir bardağımız var. elli yedi ile de on biri topladığımız zaman altmış sekiz ile beraber bu sorumuzun doğru cevabını da bir çırpıda vermiş olduk. Ve geldik son sorumuza. Yine yaklaşık değer kareköksüz olmaz dedik. Güzel bir soruyu buraya yapıştırıverdik arkadaşlar. Aşağıda alanı üç santimetre kare olan kare şeklinde on tane özdeş kart verilmiştir.
Hocam bir karemizin alanı, bir karemizin alanı neyse kenar uzunluğunu bulmak istiyorsak alanımızın karekökünü alacağız. Yani buranın bir kenar uzunluğu kök üçtür arkadaşım. Kenar uzunluklarımız kök üç, kök üç, kök üç. Tamam. Bu kartlar aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştirerek bir dikdörtgen oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulan dikdörtgenin çevre uzunluğunun en küçük değeri hangi iki tam sayı arasındadır? Bak arkadaşım, bu dikdörtgenlerin hepsini yan yana koyabilirsin. Değil mi? Yan yana koyabilirsin. Hocam hepsini yan yana koyarsak burada on tane dikdörtgenimiz var. on kök üç. Burada bir tane kök üçümüz var. Topladığımız zaman on bir kök üç. iki ile çarparız yirmi iki kök üç. Ama bu değerim en az mı bilmiyorum. Şu an elde ettiğim yirmi iki kök üç çok en az olduğunu zannetmiyorum. En az olduğunu zannetmememin sebebi ne kadar uzatırsak çevreyi o kadar büyütmüş oluruz. E ne yapacağız hocam? Şöyle bir yol izleyelim. İki tanesini böyle koyalım. Tamam mı? Alt alta koyalım. Diğerlerini yanına dizelim biz bunların. Bak diğerlerini yan yana dizelim. Zaten başka oluşturabileceğim tarzım yok. Ya böyle ya öbür türlü. Hocam burası kök üç, burası kök üç, burası kök üç, burası kök üç. Hemen şöyle bir tane daha yerleştiriyorum. Hocam burası kök üç. Buranın toplam uzunluğu beş kök üç. Hocam burası kök üç, burası kök üç. Buranın toplam uzunluğu iki kök üç. Az önce hatırla, tek sıra dizmiş olduğumda yirmi iki kök üç çıkmıştı. E şu an kaç çıkacak hocam? iki çarpı beş kök üç artı iki kök üç dediğimiz zaman iki çarpı yedi kök üç, yani on dört kök üç gelecek. Daha küçük bir değer elde edeceğiz. Daha küçük bir değer elde edeceğiz. Öbürü yirmi iki kök üçtü. En küçük değer istediği için bunu kullanmamız lazım. Hocam on dört kök üçün benden hangi iki tam sayı arasında olduğunu soruyor. Ne yapmam lazım? Buradaki on dördü karekök içerisine almam lazım. Nasıl alacaksın arkadaşım? Bir sayı kökten çıkarken üstünü ikiye bölüyorsan kök içerisine alırken karesini alman lazım. on dördün karesi çarpı üç, on dört çarpı on dört yüz doksan altı çarpı üç. yüz doksan altı ile üçü çarptığımız zaman da elde edeceğimiz değerimiz beş yüz seksen sekiz. Hocam kök beş yüz seksen sekiz bulduk ama benden bu değerin hangi iki tam sayı arasında olduğunu soruyor. E nasıl bulacağız? Kök beş yüz seksen sekizi yazacağız. Küçüktür sembollerini yanına yazacağız. beş yüz seksen sekiz kök beş yüz seksen sekizden küçük. Kökten çıkabilen en büyük tam kare sayı kaç olduğunu bulmamız lazım. E burada aklımıza ne gelecek arkadaşım? yirmi dört çarpı yirmi dört. Hocam yirmi dört çarpı yirmi dört beş yüz yetmiş altı. Buradaki değerimiz kaç? yirmi dört. E o zaman burasının yirmi beş olması lazım. yirmi beş çarpı yirmi beş altı yüz yirmi beş. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? yirmi dört ile yirmi beş arasında bir değere sahiptir diye bileceğiz sevgili arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu sorumuzu tamamlamış olacağız diyelim ve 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 örnek yazılı soru çözümü dersimizi Bitirelim, kalemimizi bırakabilelim. Güzel bir yazılı örneğini bugün sizlerle beraber çözdük arkadaşlar. Bir tekrar niteliği oldu. Her kalıbı görmeye ve göstermeye çalıştık. Umarım yazılılardan yüzleri yapıştıracaksınız diyelim. Güzel bir yazılıydı. Tane tane farklı soru kalıplarıyla beraber yazılı çözüm videomuzu burada tamamlamış olduk. Umarım yazılılardan yüzleri alır, en güzel notları alırsınız diyelim. Bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka farklı konu anlatımı soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.